Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ayşegül Saraç. Bu videomda size Almanca ile ilgili ilk defa nasıl umutsuzluğa kapıldım bundan bahsedeceğim. Gerçekten inanılmaz kötü hissetmiştim kendimi. Şimdi şöyle, yani beni takip edenlerin çoğu biliyordur zaten. Almanca kursuna başladım burada yüz yüze ve bluecard başvurusu yapana kadar Almanca ile ilgili hiçbir alakam yoktu yani. Hani Danke schön ve 50 birlik dışında hiçbir şey bilmiyordum. O kadar uzaktım. Neyse, bu Almanca geçmişimden biraz bahsedeyim öncelikle. Bluecard başvurusu yaparken başvurumuzun D tipi olabileceğini söylediğinde konsolosluk görevlisi bizde aile birleşimi için A1 gerekeceği için ben de hemen bir Almanca kursuna başlamıştım. Ve Almanca kursum 3 hafta sürdü. Çünkü 3. haftamda Mustafa'nın bluecard aldığı bilgisi geldi. Yani Blue Card'larımız geldi, vizelerimiz geldi diyeyim daha doğrusu. Vizelerimiz geldikten sonra tabii ki bir rahatlık gelince kursa ben devam etmedim. Ki zaten 20 gün sonra Almanya'ya geleceğiz. Evde bir sürü eşyamız var, hiçbir şey toplanmamış. Bir yandan çalışıyoruz, bir yandan ben kursa gidiyorum. Zaten Jerfi küçük, daha böyle 1,5 yaşlarında falan. Gelen var, giden var. Biz bir yerlere gitmeye çalışıyoruz. O yüzden hani o kurs olayı aradan çıktığı için de açıkçası sevinmiştim yani. Neyse, Türkiye'de 2-3 haftalık bir Almanca deneyimim olmuştu. Sonra geldim. Geldikten sonra hemen biz geldik. Zaten pandemi patlak verdi. Yüz yüze dersler falan kapanmıştı. Ben de burada YouTube'dan Almanca videolar izlemeye başlamıştım. Geldikten sonra bir haftalıkta bir online kurs deneyimim oldu. Ama online kursun bana göre olmadığına karar verince dondurdum. Çünkü yarısını devlet karşılıyor ve böyle bir hakkım varken de anlamayacağım ve gerileceğim bir ortamda o hakkımı kaybetmek istememiştim açıkçası. Bir haftada öyle sürdü. Zaten 1,5-2 yıldır buradayız. Hani insanlarla konuşmaya çalışıyoruz. Bir şeyler, hani bir kulak aşinalığı evet var. Hani bir yere gittiğinde bir şey satın alabiliyorsun veya Jerfi'yi kreşe götürdüğümde insanlarla iletişim kurabiliyorum falan. Evet. Ama kursta yani 3. haftamda çok basit bir konuyu anlamadım. O kadar moralim bozuldu ki yani şöyle düşündüm. Ben daha 3. haftada, sonuçta 7 aylık bir süreç bu. Daha 3. haftada ben böyle hissediyorsam bundan sonrası benim için bitmiştir moduna geldim. Yani şöyle, ne kadar basit bir şey olduğunu hani Almanca bilenler, hani işte A1'i bitirenler falan az çok anlayacak. Hatta kursa gitmemiş olanlar bile belki de biliyordur. Yani zamanla ilgili bir konuydu. Ne zaman şunu yaparsın veya şunu yaptığında ne kadar sürer gibi sorulardı konumuz. Alıştırma dersinde hoca 7-8 cevaplık bir alıştırma sayfası açtırdı. İşte bir sürü cevap cümleleri var ve diyor ki işte şu cevap için hangi soru sorulmalıdır?
Hepsini neredeyse yani yanlış yaptım ki zaten yaparken normalde hani biliyorum, şu şuraya gelecek, şunu şöyle dersin, bunu buraya koyarsın, işte sıralama şudur falan diye evet biliyordum. Ama orada onu bile bilemedim yani çok zorlandım falan yaparken ve moralim sıfır oldu. Wann diye başlıyor soru. Ne zaman diye. Diğeri de wie lange, ne kadar sürer diye başlıyor. Yani gerçekten bu kadar basit bir şeyi anlamadığım için kendime o kadar çok kızdım ki size bunu anlatamam. Yani şey dedim ya Ayşegül bu kadar aptal olamazsın herhalde. Bu kadar basit bir konuyu anlamıyor olamazsın. Hiçbir zaman hocaya veya arkadaşlarıma anlamadığım şeyler konusunda sormaya hiçbir zaman çekinmedim. Hep sordum ve hocaya da birkaç kere sordum. İşte anlatıyor bak işte buraya um geldiği için cevabı böyle olmalı. Ama yani bunu kafam, aklım, mantığım kabul etmiyor. Nasıl böyle bir şey olabilir? Çok saçma. Veya işte bu bir saattir ya işte eine Stunde yazıyorsa cevabın içinde bunu wie lange ile sormalısın falan. Ya tamam evet ama neden wann değil? O da bir zaman sorusu değil mi falan diye bayağı takıldım yani ben orada. Ve takıldıkça önüm açılmadı. Takıldıkça daha çok böyle saçma sorular sormaya başladım. Hoca ısrarla ve sabırla birkaç kere anlattı. Normalde ders sırasında şöyle bir şey oluyor. Bütün alıştırmaları işte yaptıktan sonra atıyorum işte 23. sayfadaki 9. alıştırma. Bunu yapıyoruz ve yaptıktan sonra bütün öğrenciler tek tek cevaplıyor. Hani herkes de hani konuşabilsin, telaffuz edebilsin, başkası söylerken sen duyabil falan filan. Hoca benim yani gerildiğimi anladı. Şöyle söyleyeyim size, sinirden ağlayacaktım. Yani şey sinirinden yani başaramıyorum, anlayamıyorum ve yapamayacağım gerginliğinden gerçekten ağlayacaktım. Ve o hoca işte herkese yaptığı alıştırmanın cevabını okuturken beni es geçti. Ne kadar gerildiğimi anladığı için. Bu olaydan sonra hocamın çok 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 iyi biri olduğunu fark ettim. Hani inanılmaz şeydi yani üstüme gelmedi. Sakin tutmaya çalıştı beni. Eve geldikten sonra aynı alıştırmaları tekrardan defterime kitaptaymış gibi yazdım. O işte cevapları falan yazmadan boşluklarla falan yazdım. Ve kendim yapmaya çalıştım. Bilmediğim kelimeleri falan işte anlamaya çalıştım. Ve biraz yaptım. Ertesi gün tekrar bu alıştırma yapıldığında daha da oturdu kafama. Tamam anladım bir şekilde çözüldü ama yani o an hissettiğim şey şuydu. Ben bunu başaramayacağım. Sonuçta hani herkes her şeyi başarmak zorunda değil. Ben de bunu başaramayacağımı artık kabul etmeliyim. Zaten şöyle de bir şey var. Şimdi Almanya'ya geliyorum veya Almanca kursuna gidiyorum dediğinizde her 10 kişiden 9'u Almanca mı? Çok zor. Hele o artikeller iğrenç. Yani bu Almanca'ya zaten yeterince hatta fazlasıyla bir ön yargıyla başlamışken bir de üstüne böyle bir şeyi 3. haftada yaşamak yıkıcı bir şey oldu. Şimdi ben bu videoyu niye çektim?
Yani Ayşegül tamam zorlanmışsın, yapamamışsın, modun düşmüş falan filan. Bunu bilin istedim. Çünkü siz de Almanca ile ilgili bir modunuz düştüğünde, yapamayacağınızı düşündüğünüzde, pes ettiğinizde, hiçbir şey anlamadığınızı fark ettiğinizde bilin ki ya ben geçen bir video izlemiştim, o kız da öyle diyordu ya, o kız da ben bir çöktüm, bir modum düştü, bir anlayamadım demişti. Demek ki herkese arada bir bu tarz şeyler oluyor. Yalnız değilim. İnsanın yaşadığı her konu için ama yani insanın yaşadığı şeyle ilgili yalnız olmadığını bilmesi daha da kendini toplamasına yardımcı oluyor aslında. Neden bunu söylüyorum? Çünkü aynı şeyi ben yaşadım. O günün akşamı kendimi yakın hissettiğim ve Almanca bilen, gerçi bilmeyenler de vardı aralarında, arkadaşlarıma resmen şey yazdım. Yani bugün çok kötü bir gündü, kendimi çok çaresiz hissettim, hiçbir şey anlamadım, çok üzüldüm, inanılmaz üzgünüm, modum çok düşüktü, mahvoldum resmen, ilk defa umutsuzluğa kapıldım gibi böyle bayağı şey yaptım, derdimi döktüm herkese. Ve herkes şey dedi, yani Ayşegül bunu hemen anlamak zorunda değilsin. Hemen zaten anlayamazsın. Tabii ki arada bir takılacaksın. Yani ben işte şu kadar zamandır kursa gidiyorum, ben bile hala takılıyorum. Bir anda böyle her şeyi çabuk çabuk öğrenme gibi bir hayalin ve düşüncen olmasın. Bu tarz şeyler muhakkak yaşanacak. Herkes yaşadı. Yani yalnız değilsin, sende bir problem yok gibi şeyler söylediler. Ve onlar söyledikten sonra dedim ki evet ya, yani hani 3. haftada ne bekliyorum ki ben zaten? Başkalarının da senin gibi tökezlediğini biliyor olmak aslında yalnız olmadığını ve herkesin tökezleyebilip tekrardan ayağa kalkabildiğini fark etmek çok güzel bir şey. O yüzden sizin için bu videoyu çektim ki tökezlediğinizde arada bir açıp bu videoyu izleyin. Evet ya, olabilir, şimdi düştüm, kalkacağım. Anlamamış olabilirim, tekrar ettiğimde anlarım. Yani ben şu moda girmiştim. Şu anda anlamadım ve şimdiden sonra gelecek hiçbir şeyi anlamayacağım. Çok sıkıcı ve bir an önce bitsin diye yalvaracağım dersler olacak diye düşündüm. Çok strese girdim. O olaydan bir gün sonra biraz daha iyiydi diyebilirim. Çünkü bir öncekinin o sarsıntısını henüz atamamıştım. Ama bir gün sonra konu da değişince ilk veya ikinci haftadaki gibi daha aktif olmaya başladım. Baktığımda bir şeyleri anlamaya başladım. Birileri konuştuğunda ne dediklerini anlamaya başladım. Ve düzeldim. Yani kötü de olacağız, kötü de hissedeceğiz. Daha sonra iyi de hissedeceğiz. Her zaman iyi gitmeyeceğiz. Arada bir yine kötü hissedeceğiz. Her zaman anlamayacağız. Bazen böyle bir kalacağız. Ne oluyor diyeceğiz. Araştıracağız. Bir arkadaşım da şunu önerdi bu arada. Hani anlamadığın konu her neyse Ayşegül, YouTube'dan videosunu açıp izle. Ama yani ne zaman ve ne kadar sürer diye bir konu yok. Yani çünkü o kadar basit ve o kadar düz bir konu ki aslında. Sadece belki Almanca'da soru kalıpları ile ilgili bir şey bulabilirdim. Ama bulamadım da, yani çok tarayamadım da YouTube'u. Çünkü o modda değildim.
Ama sağ olsun arkadaşlarım beni kendime getirdi. Ben de sizi <laughs> kendinize getirmek için dediğim gibi bu videoyu çektim. Umarım çok sıkışmadan, modunuzu çok düşürmeden, çok zorlanmadan, kolayca, severek öğrenirsiniz Almancayı. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Auf Wiedersehen.